Sizin Erdoğan'ın, şey Öcalan'ın e, umut hakkı ile ilgili düşünceniz nedir? Umut hakkından yararlanmalı mıdır Öcalan?
Teşekkür ederim. Tabii biz en başından beri bunun uygun olmayacağını ifade etmiştik Yeniden Refah Partisi olarak.
Hı hı.
Şu bakımdan özellikle yaklaşımımız, şehit aileleri ve gazilerimizin bu konuda belirleyici unsur olması gerekir diye her zaman ifade ettik. E bunun için de en güzeli aslında bu işin e, halka sorulması ve bir referandum yapılması.
Hı hı.
Yani biz P K K'nın üst düzey yöneticileriyle ilgili de ne yapacaksak onları da af mı edeceğiz, ne yapacağız? Veya Abdullah Öcalan'ın umut hakkına kavuşmasıyla ilgili hangi adım atılacaksa, madem millet de bu çözüm sürecini istiyor diyorsunuz, millet de böyle bir adımdan yana diyorsunuz.
Hı hı.
Öyleyse millete soralım. Milletimizin söyleyeceği başımızın üstündedir.
Referandum istiyorsunuz.
Bunu evet başından beri hep söyledik. Yani bu bence meclisi de, milletvekillerini de, M H P'yi de, AK Parti'yi de, bizi de aşan bir konu. Çünkü gerçekten de annesini, babasını, evladını, eşini kaybeden insanlar söz konusu. Şehit aileleri varken gazilerimiz var. Kolunu, bacağını, gözünü kaybetmiş, iki gözünü birden kaybetmiş. Dolayısıyla bunlara bir sorulması ve milletin vereceği karara göre bir harekette bulunulması en uygunu olacaktır diye düşünüyoruz.
Peki e, referandum diyorsunuz ama bir soru sorup Güney'e bırakmak istiyorum. E, siz, yani siz de sonuçta halkın arasındasınız, ben biliyorum, sürekli şehir şehir dolaşıyorsunuz. Sizce e, bir referandum olsa ne çıkar?
Bence tabii hayır çıkar.
Hayır.
Yani ben milletin de böyle bir noktada evet diyeceğini düşünmüyorum. Çünkü gerçekten de on binlerce insanın ölümüne yol açmış bir kimse. Ve ben hep söylüyorum, Kürt halkıyla, Kürt kardeşlerimizle P K K'yı ve Abdullah Öcalan'ı da özdeşleştirmek de doğru bir şey değil. Yani Kürt meselesinin çözülmesi için Abdullah Öcalan'ın özgürlüğüne kavuşması lazım demek çok kestirme bir yaklaşım ve çok yanlış bir yaklaşım olarak değerlendiriyorum ben. Bir defa Doğu'da, Güneydoğu'da evet sorunlar var ama orada sadece Kürtler yok, Arap vatandaşlarımız var, Zazalar var, Türkler var. Bununla beraber yine Kürt vatandaşlarımızın çok önemli bir kısmı DEM Parti'ye de oy vermiyorlar ve P K K'ya da çok ciddi şekilde karşılar. Ama biz Kürt vatandaşlarımızın sorunlarının çözümünde bütün her şeyi Abdullah Öcalan'a ve P K K'ya bağlarsak bu da doğru bir yaklaşım olmaz düşüncesindeyim.